Kim?
Kocası.
Ay ne güzel ah.
Çiftçilik hiç öyle size anlattıkları gibi. Yok öyle doğal ortam, böyle doğal yok. Onların hepsi yalan.
Bu kıza doktor ol dedim, olmadı. İlla da biber dikeceğim dedi.
<laughs> Evet, pandemi var.
Ben Melis'e bir söz söylemiştim, hatırlıyor musun?
Ne söylemiştin Melis'e?
Bir şey olsa kesersin.
Kumar, evlilik bir kumardır. İyi deyi varırsın kötü çıkar. Kötü deyi varırsın iyi çıkar.
Evet Serhat abi. Şimdi arı kaçıyor. Aha. Oh ne kolay. Aha da sana arık. Ben bunu elimle açıyorum. <laughs> Hemen tavuklar geliyor akabinde. İçinden çıkan bücüleri mücüleri yemek için. Koş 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 koş. Şu da akbabaya benziyor. Herkül hayır, havlama. Hepinize merhabalar. Bu videoda şu görüyorsunuz arkamda Sultan annelerin tarlası, bahçesi ya da sürüldü. Şurada seranın içinde fide yetiştirme videosu çekmiştik. Fideleri nasıl tüplediğimizi göstermiştik size. Dayım.
Neredesin? Saat kaç?
<laughs> Daha yeni başladınız ama abi ya.
Bak bitirdik sırayı.
<laughs> Vallahi bitirmişsiniz ha. Helal.
Hala 10 tane dikmişiz.
<laughs> Canım benim. Geldim. Serhat abim gübreyle fide taşıyor. Dün arıklar açıldı burada. Biraz gösterdim size, bizim sınır tarafından çektim.
Vallahi de haberim yok.
He, çektim seni.
Abo!
<laughs> Evet.
Gizli kamera.
Şimdi buralara biber
Ya ben minibüsüne gelmem demiş bu ulan.
dikilecek.
Ne yapmışım be? Ana ağacın dalını kırmışım la.
Aa, kırılmış.
Sus, ben kırdım. Dur, elleme, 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 elleme.
<laughs> Dün traktörle mi kırdın?
Devam et.
Niye?
Portakal alalım bundan sonra.
Bunu kırdın. En son da ağacın dalını kırdın.
Kırdın, kırdın. <laughs>
Oğlum küçücük araba sürmüyoruz. Ellem.
Vallahi traktörü iğne deliğinden geçiriyorsun, seni tebrik ediyorum.
Hayatımda ilk defa arı kaçtım. Ben ne anlarım?
Vallahi. Yo yo, artık sen ustasın hoca.
Neredesin?
Buradayım abi.
Ulan at kafasını gel.
Ay.
Gel, gel.
<laughs>
Gelsene oğlum. Ben burada can veriyorum.
Niye lan?
He?
Ne için?
İyi.
Biber ekmek için.
He.
Bir de döner ekmek var, o daha güzel oluyor.
Vallahi de.
Ekmek yiyeceğiz. Her yer kapalı.
Hayır, biber ekmek. Ben seviyorum, döner ekmek daha güzel.
O daha güzel olur.
Tabii.
Ankara'ya gidecek döner yemeye.
Bebiş.
Götürün yediğimizden toprağımız oldu.
İki öküzün yediğini yediğimizden kıprayamaz olduk. <laughs> Aynen, gerçekten öyle vallahi.
Kocası ona bugün kahvaltı yaptı. Hazırladı.
Kim?
Yok iki iki.
Kocası.
Lila kaç?
Ay ne güzel. Ah, aferin.
Arap yağı bol bulunca kusura bakmayın.
Afiyet olsun. Vallahi ya. Solucan gübresi bu attığımız <laughs> arkadaşlar. Sizde yok, bizde çok.
Ama yapacak bir şeyim yok yani bu toprakları ben kuvvetlendirmem lazım.
<laughs> Tabii. Ben de attım hep diplerine. Benim fidelerin.
Hayatım o tezekleri bir alabileceksin.
Hayır.
Vallahi de.
Neden ki? Bırak tezekler de yumuşasın.
Öyle mi?
Dur yumuşamasın.
Annem öyle dikmiyor ki.
Dur dur. Yumuşak değilmiş ki tezek.
O tezek mi ya?
He, yani şey toprağın hali
Ha, o sıkı haline tezek mi diyorsunuz?
deniyormuş.
He.
Üç el arabası bir sıraya gidiyorlar.
Hergül. Anneciğim ne yapıyorsun?
Zaten bir avuçladım.
<laughs>
Kedi manyağı gelmiş içine sıçmış. Vızlık diye.
Ay, aynısını ben de yaşadım. Elim bok oldu, kedi boku.
Hayır ben zaten inek bokuyla solucan bokunun içindeydim de.
Üf.
Kedi boku hoş olmuyormuş.
Hayır ya, o kötü. Aa, inek bokuna kurban ol yani. Kedi boku çok kötü.
Aynen hiç hoş olmuyormuş.
Iy, fena. Aynısını ben de yaşadım.
Böyle yapacağım bak. Ağaçların dibine çok girdim.
He.
Ağaçlara da şimdi uygulamasını yapacağım.
Hı hı.
Bahçede iki tane nar ağacına yaptım. Öteki ağaçlarında sarılıklar falan var.
Hı hı.
Azot eksikliği herhalde, tam bilmiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra. Ama şimdi o iki tanesi yemyeşil, koyu yeşil.
Hmm.
Ötekilerde sarılıklar var, onlar da hiç yok.
Uygulama dediğin ne olduğunu anlatmadın.
Ha solucan gübresi atacağım dedim mi?
He.
Ha, dememişim ben.
He. Demedin de. Şu şey yapacaksın. Azıcık eşeleyip solucan gübresi yapıp üstünü kapatacaksın.
Ha. Tabii tabii. Ha. Senin planları yaptık ya dedim.
Aynen. En kıymetli.
Ama şu tatlı.
O tatlı da.
Şu acı.
Getir bakayım oğlum görmeye.
Gözü görmedi ki yaşlı kadın. Ne yapsın?
Yok o da kapabilir. Dur. Dur. Şeyler şey. Dur dur. Tük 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 tük. Tük.
Biz bu işi dördümüz, beşimiz mi yapacağız?
Ya.
Yok muydu köyde teyze meyze ya?
Bir adam yok.
Paramız yok.
Biber fidesi sık dikilebiliyor.
Bu şimdi burayla bu olmadığında bu bir yatar, beli kırılır, bu birbirine de aşağı dökülüyor, yayılmıyor ya bu.
Hı hı. Yıkılır mı? Ha. Hmm.
Ondan bunu seyrek diktiğinde yatıveri kırılır, emeğin boşa gidiyor.
Evet. Ha.
Mehmet amcan evvel diktirdi öyle bana.
Hı hı.
Bir daha dedim yattı.
Sonra bir yattı.
Biber ya şeyine bağladık, ipine bağladık.
Hı hı. Evet. Okey, ben öbür baştan geliyorum o zaman. Şu.
Elini kolunu dikkat et. Heh. Tamam. Dur ya. Tamam. Hoppala.
Anam bu sefer yamuldum.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Heh.
Ver sen bana, ben hallederim.
Ha. <laughs> Geriden dolduruyor. Vay.
Yormuyor beni biliyorsun da.
<laughs> Mantıklı.
Merhaba.
Merhaba.
Biberlerimize seven can suyu veriyorum. Yengem dedi ki, yeter yengem, suyu dedi bol verelim, bol çıksın.
Heh. Hı. Hı.
Ürünleri dedi tırlatacağız hep birlikte dedi.
Hadi bakalım. Babam tırlarla anlaştı.
İşte tırlatacağız.
Hı.
Hep birlikte ailece tırlatacağız.
<laughs> Biberler ekildi. Ve bugün de bitti artık. Şimdi acı biberleri de ekebildiğimiz kadar ekip paydos edeceğiz.
Seda.
Efendim.
Acılarımızla baş başa bırak bizi.
<laughs>
Lütfen.
Tamam, seni acılarınla baş başa bırakacağım.
Biz kendimiz dikeriz. Sen bizim acılarımızı çek.
Neydi şey vardı. Neyse çekerim.
Kaderimse çeker.
Kaderimse çekerim.
Ha.
Kalbim çeker Paris Hilton. Öyle değil değil mi? <laughs>
<laughs> Boş ver onu bağlayamayız şimdi.
Ne yapıyorsun şekerim? Bak ben bağladım.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Çok güzel görünüyordu.
Bu kıza doktor ol dedim, olmadı. İlla da biber dikeceğim dedi. Kız. Niye doktor olmadı? İlla da biber dikeceğim, biber. Al dik.
Şimdi doktorlar istifa edip geliyor biber dikmeye.
Ama öyle bir şey varsa gelsinler bize bibere yardım etsinler.
<laughs>
<laughs> Yasak.
Evet, istifa yasak şu anda.
Ben Melis'e bir söz söylemiştim, hatırlıyor musun?
Pandemi var. Ne söylemiştin Melis'e?
Bir şey olsa kesersin.
<laughs> Tamam. <laughs>
Attan eşek çıkmıyor çocuğum dedi. Attan çıkan, eşekten çıkan bu kadar.
Doğru.
He.
Çiftçinin kızı çiftçi olur.
He.
Ne olacaktı?
He.
Ya ne olacaktı?
O hesap.
Ben de biyolog olmuşum. Hemşirenin kızı biyolog olmuş.
Sendeki de kafa varmış.
Hey, yo, <laughs> işte neyse.
Kolay olunmuyor yani biyolog.
Olmuyor da.
Ee,
Biz de bıraktık geldik bak. Fark etmiyor.
aynen.
Ulan ben doktor olacaktım, babam okutmadılar.
Ya işte kahretsin.
Ondan doktorları çok seviyorum.
Herkes doktor olsa ne olacak?
Herkesin sağlığına çok iyi bakar.
Bu da lazım. Bak bu da lazım.
Ah, doktor bana çalışamaz diye rapor vermemiş. Bak beni çalıştırıyorsunuz.
<laughs>
2 ay sonra gel ye doktorum biberimden. Doktor. Anam. Anam anam anam.
Şu yarım zaten yenge.
Hangisi?
Buralar tamam şunlar. Şurası şurada bitiyor. Şimdi bunu suladıktan sonra oraya geçeceğim. Sonra bir sıramız kalıyor.
Hayır, başka dikmiyoruz artık. Bunu diktik mi paydos?
Tamam işte senin orası bir sıra kalıyor dediğim orası.
Ha. Dışarı.
Evet. Yaşlı inek yoruldu. Koca öküzün evleri dar olurmuş. Benim evler tamamlandı. Bu inek yoruldu.
Evet. Bir yeni günden merhaba. Şimdi ikinci gündeyiz. Fidelerimizi toprakla buluşturmada. Şuraları dün yapmıştık. Tatlı ve acı biberlerimizi. Bugün Yeter yengem ve Sultan anne çoktan başladılar. Benim biraz evde işim vardı. O yüzden anca geldim. Ana hala biber dikiyorsunuz. Son. Acı. Fini biber. Burada acı bibere fini biber diyorlar. Ondan sonra. Aha bunlar da bahçelerde börülce. Oynar gelin görümce.
Ver camı. Camı ver.
Gel bize bazı bazı. Bunlar da börülceymiş. Bana da bir kasa verdiler. Allah razı olsun. <laughs> Ben de gideyim, gidince sonra onları dikerim. Evet. Hava bugün sıcak ya, bulutlu ama dün daha iyiydi. Çok nem var. Vallahi aslında işi gücü bırakıp Sarsala'ya gidesimiz var değil mi?
Evet, denize
Evet.
Yasak var, yasak.
girelim.
Aa bugün pazar, doğru.
Ha, girdik yarattık bugün pazar.
Melis'i çalışırken çekiyorum.
Teşekkürler.
Bugünlerde hep çalışıyor.
Ne yazık ki bu hayat.
<laughs> Böyle.
Evet. Niye çalışıyorum? Çünkü arabayı kaçırdığım zaman Serhat abi bir şey demesin diye.
Ha. <laughs> Yüzüm olsun diyorsun.
Çalışınca kaçırabilirsin diyor. Evet, çalışmazsam kaçırtmıyor.
Hmm.
Evet.
Çiftçilik zor muymuş?
Çiftçilik çok zor. Çiftçilik hiç öyle size anlattıkları gibi. Yok öyle doğal oltam, böyle doğal yok. Onların hepsi yalan. Kanmayın arkadaşlar. Hepsi yalan. Hepsi bir şeyin ne yüzüydü? Bir şey diyorlar.
Madalyonun öteki yüzü.
Heh. Evet. O yüzü. Yoksa öyle yok yani. Bakın.
Pembe tablolar çizdiklerine bakma bu YouTuber'ların.
Yani öyle olsa ben neden okuyayım?
Değil mi? Çiftçi olurdun.
Ya okumazdım.
Hı.
Dededen, anneanneden var nasıl olsa. Boşuna mı okudum?
Evet.
Zor zor.
Masa başı iş yapayım diye okudun değil mi?
Tabii canım. Neden? Çünkü masa başı iş güzel. Ben de gidip beyaz yakalı olacağım.
Hadi bakalım.
Yaşlanınca gelir tekrardan buralarda yaşarım.
<laughs> Evet.
Yani tek şansım o zaten.
Nasıl olsa burada gelip yaşama şansın var.
Tabii canım, her şeyim var. Niye? Çünkü ben tek torunum. Her şey benim.
Oh.
Önüm arkam yok. Anneanne! Benim önüm arkam yok değil mi? Evet, o yüzden ben niye çalışıyorum?
<laughs> Tüh, gene hatırlattık ya.
Ha?
Sen yo yo öyle bir şey yok yok. Sen çalış.
Ya bir tek olan torun çalıştırılır mı ya?
Çalıştırılır çalıştır.
Ama beni ilk kimi çalıştırıyorlar.
Vay vay, dedeme Suriyeli alacağız. Of of. Gençliğimde, genç yaşlarımda bunları yapıyorum.
Ne zaman yapacaksın ya? Yaşlanınca yapamazsın.
Yaparım.
Gençlikte yapılır bunlar.
Ama benim gezmem gereken yaşlarda benim ne işim var?
Artık gezme mezme yok. Pandemi var.
Evet.
Biz de gezemiyoruz. Kimse gezemiyor. Artık herkes evinde. Herkes ürettiğini yiyecek.
Siz üretin, ben yiyeyim. Ben çocuğum.
Çocuk mu? Efendim?
<laughs> Ben daha küçüğüm ama.
<laughs> Ah canım. Küçül de cebime gir.
Nursenemi getirin ya.
Nursenem de gelsin. O da okuyor daha.
Evet.
O mezun olmadı. <laughs>
Tatili yok mu bunlar?
Var. Tatilde gelsin.
Tatiline git. Bu işler tek başına hiç olmuyor.
Tabii sen de akranlarınla çalış.
Evet. Nursenem çalışıyor.
Kendini kötü hissetmezsin böylece.
Kendimi kötü hissetmiyorum zaten. Sadece çalışmak işleri beni çok yoruyor.
Ha iyi. Yorucu. Hepimizi yoruyor.
Bak daha ne kadar yapmış.
Kolay işler değil.
Nasıl çıkıyor?
Şu kadar. Bu zor, yorucu. Belim ağrıdı. Ben dün bir yaptım da.
Çok zor, çok.
Bo. Güya sopa uzun ama Damla gelsin.
Şey gelsin, şey damla damla. Evet. Ben
Damla da okuyor daha.
hadi ya, ben Damla'yı sevdim. Ama şey vardı, korkuttum teyzenin adı neydi?
Onlar da seni sevdi. Gülten
Heh, Gülten teyze gelsin.
gelsin.
Garibim. Onu da taşıyayım.
Aynen.
Onu da şuraya bir yere ev yaptıralım ya.
İnşallah. Keşke olsa.
Mesela şu arkanızı alsak.
Vallahi.
Dibimizde yaşasınlar işte, gül gibi yaşar gideriz.
Evet.
Şey yaparız. Buradan size kapı yaparız.
Hı.
Buradan onlara.
Oradan da onlara. Oh.
Mis gibi o.
Harika.
Tabii canım. Eğer ki baktık savaş falan çıkıyor.
Hı.
Covid iyice ilerledi.
Hı.
Yiyecek ekmek yok.
Ekmeğimizi kendimiz üretir, otururuz artık, ne yapalım?
Ha. Yani en azından canımız sıkılmaz. 101 oynarız.
Evet, onlar 101 seviyor, oynayın.
Evet.
Şimdi bir yandan ekilecek şeyleri kasalara dibindeki yabani otları yolarak yerleştiriyoruz. Sonra da bu arada çadırın, seranın içinde olduğumuz için çok sıcak oluyor. Güneş gittiği anda burada kasalara topluyoruz. Sonra da hemen yan tarafta ekilecek. Ben de şuraya kasa aldım kendime. Bir yandan ben de yapayım. Sen şimdi kızlara bir mesaj vermek istiyordun.
Ben mi?
Hı hı, demiştin ya, ben bunu konuşacağım. Hani evleniyorlar tanımadan sonra işte ayrılıyorlar falan diye konuşmuştuk ya.
Ha.
<laughs> Ne diyecektin? Neydi ki?
Vallahi kumar, evlilik bir kumardır. İyi deyi varırsın kötü çıkar. Kötü deyi varırsın iyi çıkar. Ben kara borsa evlendim. Ama eşim çok iyiydi. Bilmediğin işin başına geçme derdi.
Hı hı.
Ama arabaya binerdi, çalışmaya giderdi. Ondan sonra ötekinler bana şunu yapacağım, bunu yapacağım. Yamuk dikerdim, yamuk derlerdi. Doğru dikerdim, doğru derlerdi. Artık kızlar okusun. Benim annem çok küçük öldüğümüz için biz okuyamadık. Babam hep kadınların çatına işedi. Bizim geleceğimizi hiç düşünmedi. Hiç bende bir karış bir yer yok babamdan. Sağ olsun, nur içinde yatsın bize yine.
Hı hı.
Bizi hırsız etmedi, affedersin, orospu etmedi.
Evet.
Ondan sonra düzgünce yetiştirdi çok şükür. Yine de nur içinde yatsın babacığım. Annem de öyle. Ondan sonra tabii babaannemin de dedemin de çok büyük rolü var bizim yetişmemizde.
Hı hı.
Ablam daha çok çekti. Çok dayak yemiş, hiç elini çekmemiş adam.
Evet. Hmm.
Yani yapmayın kadınlara ya.
Evet.
Kadın olmayınca olmuyor. Erkek de olmayınca olmuyor ama kadının yeri ayrı, erkeğin yeri ayrı.
Tabii. Tabii.
Çok rica ediyorum, kimse kimsenin düzenini bozmasın arkadaşlar. Aklınızı başınıza alın. Kızlar
Anne babalarının mesela hayır dediği kişiyle evlenmesinler bence.
bence de.
Anne babalar çünkü görüyor gerçekten de doğruyu yanlışı.
Evet, görüyor. Ama ona bir şey diyemiyorum. O bir yazgı.
Evet.
Beni 3 kere istediler. Babam vermedi. Demek ki insanları tanıyor. Ama ablam babam kendi verdi.
Hı.
Üstüne kadın götürdü. Benim eşim onu yapmadı çok şükür.
Ya.
<laughs>
<laughs>
İlla ki oluyor.
Burayı mecbur böyle yapacağız. Değil mi?
Hı hı.
Şey böyle yani.
Aynen.
Bu arada gözümü kaynak aldığı için böyle yani.
Evet, gözünü kaynak aldığı için bulutlu günde güneş gözlüğü takmak zorunda kaldı kocam.
Artistlikten değil yani.
Evet.
Artistlik yapıp kaynak yaptık.
<laughs> Sonra gözlük taktık.
İşte böyle.